İbrahim bin Ethem Bahsi. Din ve Dünya Sultanı, Yakin Kaf Dağı'nın simurgu, uzlet aleminin hazinesi, devlet esrarının defilesi, en büyük iklimin padişahı, ilahi lütuf ve keremle yetişen Cihan Şeyhi İbrahim Ethem Kuddise Sirruh. Vaktin dindarı ve asrın sıddıkıydı. Çeşit çeşit muamelelerde ve türlü türlü hakikatlerde mükemmel bir hazzı ve nasibi vardı. Herkes tarafından makbul sayılırdı. Birçok şeyhleri görmüştü. İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhin sohbetinde bulunmuştu. Cüneyt Kuddise Sirruh, bu taifedeki ilimlerin anahtarları İbrahim bin Ethem'in elindedir demişti. Bir gün İmam-ı Azam'ın yanına gelince talebeleri onu hor ve hakir görmüşler. Ama Ebu Hanife, İbrahim Ethem seyyidimiz ve efendimizdir demişti. Talebeleri kendisine o bu efendiliği neyle buldu diye sorduklarında o daima surette Hak Teala ile meşgul bulunmakta, bizse başka işlerle uğraşmaktayız diye cevap verdi. Belh'te bir padişah bulunuyordu. Başlangıçtaki hali şöyleydi. Padişahlığı sırasında alem fermanı altındayken altın kalkanlı 40 kişi önünden gider, altın gürzü 40 kişi de ardından yürürdü. Bir gece tahtı üzerinde uykuya dalmıştı. Gece yarısı olunca sanki dama biri çıkmış gibi tavan sallandı. İbrahim bağırdı. Kim o? Tanıdık biriyim, sorun yok. Devemi kaybettim de onu arıyorum sadece. Hey şaşkın, ne diye damda deve arıyorsun? Damda deve ne gezer? Ama ey gafil, sen Allah'ı altın taht üzerinde ve atlas elbiseler içinde arıyorsun ya, damda deve aramak bundan daha mı acayiptir? Bu sözden kalbinde bir heybet hasıl oldu. Gönlünde bir ateş zuhur etti. Tefekküre daldı, hayrete düştü, müteessir oldu. Naklederler ki umumi bir şölen verilmişti. İleri gelen devlet adamlarından her biri onun önünde yerlerini almışlar, kullar karşısında dizilmişlerdi. Derken aniden heybetli bir adam çıka geldi. Adam öylesine heybetliydi ki kullardan ve hizmetkarlardan hiçbiri yanına varıp da sen kimsin, burada ne işin var deme cesaretini bulamadı. Adam bu şekilde etrafına heybet ve dehşet saça saça İbrahim'in tahtına kadar ilerledi. İbrahim sordu. Ne istiyorsun?
Bu ribatta ve kervansarayda konaklamak istiyorum. Burası ribat ve han değil ki, benim sarayımdır. Peki bu saray bundan evvel kimindi? Pederimin. Ondan evvel kimindi? Falan zatın. Ondan evvel kimindi? Falan oğlu filanın. Bunlar şimdi nereye gittiler? Hepsi de göçüp gittiler ve öldüler. Bu ne biçim kervansaraydır ki biri gelmede biri gitmede. Adam bu sözleri söyledi. Sonra da acele acele saraydan çıkıp gitti. İbrahim peşine düştü. Ardından seslendi ve mutlaka seninle konuşmam lazım diye yemin verdi. Bunun üzerine adam durunca İbrahim sordu. Sen kimsin ve nereden geliyorsun ki canımda ateş tutuşturdun? Ben arzi bahri, berri ve semai biriyim. Herkesçe bilinen adım Hızır'dır. Azıcık bekle ta ki eve gidip geleyim. Adam bu kadar bekleyemem. İş bundan da acele deyip kayıplara karıştı gitti. İbrahim'in gönlündeki ateş daha da artmış, derdi fazlalaşmıştı. Gece işitmiş ve gündüz görmüş olduğum bu hal ne halettir dedi. Ve atı eğerleyin, avlanmaya gideceğim. Bakalım bu hal nereye varacak diye emir verdi. Ata bindi, sahranın yolunu tuttu. Sahrada şaşkın şaşkın dolaşıyor ve ne yapacağını bilemez bir halde bulunuyordu. Bu hal içinde muhafızlardan ayrı düşüp uzaklaşmıştı. Bu sırada uyan diye bir avaz işitti ama duymazlıktan geldi. Bu sesi ikinci defa işitti. Üçüncü seferinde ise kendisini oradan uzaklaştırdı ve duymazlığa vurdu. Dördüncü seferinde başkaları seni uyandırmadan evvel kendin uyan diye bir ses duydu. Bu hitabı işitince birden iradesi elden gitti, aniden bir ceylan peyda oldu. Kendisini onunla meşgul etti. Ceylan dile geldi ve beni seni avlaman için göndermişlerdir. Beni avlaman için seni göndermiş değillerdir ha. Sen beni avlayamazsın. Bir biçareye ok atıp onu avlamak için mi seni yaratmışlardır? Bundan başka bir işin yok mu dedi. İbrahim bu ne hal böyle deyip yüzünü Ceylan'dan çevirdi ama Ceylan'dan işitmiş olduğu sözlerin aynısını bir kere de eğrinin kaşından işitti. İçinde bir üzüntü ve korku zuhur etti.
Keşfi daha da ziyadeleşti. Hak Teala onun işini tamamlamayı murad edince aynı sözleri bir kere de yakası yani göğsü cihetinden işitti. İşte keşfi o zaman ve orada tamamlandı. Artık melekutun kapıları ona açılmış oldu. Ricalullah denilen Allah adamlarının vakasını müşahede etti. Ruhi bir tahavvül ve inkılap geçirdi ve yakin hasıl oldu. Derler ki bu hadise üzerine o kadar ağlamıştı ki, gözünden akan yaşlar sebebiyle hatta elbisesi de tümüyle ıslanmıştı. Samimi bir şekilde canı gönülden tevbe etti. Gelişi güzel bir cihete yönelip gitti. Sırtına bir maşlah giymiş, maşlahın külahını da başına çekmişti. Koyun güden bir çoban gördü. Dikkat edince bunun kendi uşağı olduğunu fark etti. Üzerindeki altın sırmalı kaftanı çıkardı ve ona verdi. Koyunları da kendisine bağışladı. Çobanın sırtındaki maşlahı alıp giydikten sonra külahını da başına çekti. Bundan sonra yaya olarak dağlarda ve çöllerde dolaşıyor, günahlarına ağlıyordu. Böyle böyle Merv'e ulaştı. Burada bir köprü gördü. Ama bir adam köprüden geçiyordu. Köprüden düşmek üzereyken İbrahim, Allah'ım onu muhafaza et diye dua etti. Ama havada muallakta kaldı. Orada bulunanlar onu tutup içeri çektiler ve İbrahim hakkında da ne kadar büyük adammış diye şaşıp kaldılar. Sonra oradan da ayrılıp Nişabur'a geldi. İbadet ve taatle meşgul olmak için ıssız bir yer arıyordu. Burada meşhur bir mağara vardı. 9 sene bu mağarada ikamet etti. Mağaranın bir köşesinde 3 sene kaldı. Geceleri ve gündüzleri bu mağarada ne mücadeler yaptığını ve ne çileler çıkardığını kimse bilmezdi. Perşembe günleri mağaranın yukarısından dışarı çıkar, bir yük odun toplar, sabah olunca bunu sırtına yüklenip Nişabur'a götürüp satar, cuma namazını eda ettikten sonra bu para ile ekmek alır, yarısını bir fakire verir, yarısını kendi harcardı. Öbür haftaya kadar işte bununla kanaat ederdi. Ahval ve zamanları bu minval üzere geçerdi. Naklederler ki bir kış gecesi bu mağarada bulunuyordu. Hava soğuktu, ihtilam oldu, zemheri günleriydi. Bu halde buzu kırmış, gusletmişti. Seher vaktine kadar namaz kılmış, seher vakti soğuktan mahvolacağından korkmuştu. O sırada bir ateş veya kürk lazım diye hatırına bir fikir gelmişti. Hemen o anda bir kürkün sırtını ısıttığını hissetmişti. Böylece uykuya dalmış, uyanınca da ortalığın aydınlandığını ve havanın da ısındığını görmüştü.
Bu kürk büyük iki kadeh gibi iki gözü olan bir ejderhanın derisiydi. Ağladı ve kalbinde bir korku zuhur etti. Ya Rabbi, bunu bir lütuf olmak üzere bana gönderdin. Lakin şimdi ben onun kahredici suretini görüyor ve buna da takat getiremiyorum dedi. Bunun üzerine ejderha harekete geçti, onun önünde kendisini selamlar gibi 2-3 defa yüzünü yere sürdü ve oradan uzaklaşarak kayıplara karıştı. Naklederler ki insanlar onun hali hakkında biraz malumat sahibi olduklarında sözü edilen mağaradan kaçtı. Mekke'nin yolunu tuttu. Şeyh Ebu Said Kaddesallahu sirrahu bu mağarayı ziyarete gittikleri vakit şöyle demişti. Subhanallah! Eğer bu mağara miskle dolu olsaydı bu kadar hoş kokmazdı. Bir civan mert birkaç gün burada sıdk ile bulunduğu için burası baştan sona kadar huzur ve sükun mahalli haline gelmiştir.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.